Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni ve çok farklı bir poğaça tarifiyle geldim. Damla çikolatalı bir poğaça. Evet, ismi sizi şaşırtmasın. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Dilerseniz yapımına başlayalım. İlk olarak yoğurma kabımıza 3 su bardağı unu alalım ve ortasını bu şekilde açalım. Daha sonra içerisine bir paket instant maya, 1 su bardağı ılık süt ve yarım çay bardağı toz şeker ekleyip mayanın aktifleşmesi için bekleyelim. Bir 5 dakika kadar bekledikten sonra içerisine 1 adet yumurta ve 1 çay kaşığı tuz ekleyelim. Güzelce yoğuralım. Bu şekilde bir miktar yoğurduktan sonra üzerine 50 gram margarin veya tereyağı ekleyelim ve tekrar yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz bir miktar cıvık oluyor. Bu esnada biraz un eklemeniz yeterli olacaktır. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde gayet yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Üzerine streç film sererek yarım saat 45 dakika kadar mayalanması için dinlenmeye bırakalım. Evet, hamurumuz güzelce mayalandı. Bu şekilde havasını aldıktan sonra bir çay bardağı kadar damla çikolata ekleyelim. Ve yavaş yavaş yoğuralım. Güzelce birbiriyle bütünleştikten sonra elimizle yuvarlayarak tepsimize dizelim. Bu şekilde bir tepsiye yakın poğaça elde ediyoruz. 10-15 dakika kadar da tepsi mayası için bekleyelim ve son olarak üzerine yumurta sarısı sürelim. Haydi şimdi fırına. Poğaçalarımız 180 derecede yaklaşık olarak 20 ila 25 dakika arasında pişti. Şöyle altını ve iç dokusunu da göstereyim sizlere.
Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.